Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Stranded Deep'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama şöyle bir sorun oldu arkadaşlar. Benim internet falan bayağı bilgisayarı çöktü. Bir modemi reset atayım dedim. Attım. Sonra işte gördüğünüz gibi şuradaki chest gitmiş. O hani kağıtlarda yazan görevler falan. Sonra bu chest de boştu. Ama hani ben ilk bölümden bakarak koydum bunları. Şimdi neyse bunu alalım. Bu bölümde birazcık şey yapacaktık. Farm. Buğday. Onun için odun lazım. Bize şöyle çapa yapalım bir tane. Tamam. Tarım zamanı. Tamam. Şimdi sen gel. Sen de gel. Ama kovayı nereden bulacağız? Onun için şu denizin dibinde yapmamız lazım. Buralarda. Burayı buradan kırarsak yağmur da yağıyor ya. Şimdi Toggle Downfall yazarım ama hani hileye girer zaten Survivor gibi. Heh, tamam. Şimdi şuralara toprak kazalım biraz. Toprak toplayalım. Kazalım ne ya? Şöyle azıcık daha kazalım. Bu çiftliği, ay çiftlik diyorum da o katman kayası. Bu şeyi bitirelim arkadaşlar, tarımı. Sonra birazcık şu adalara gideceğiz. Mesela şu gemiye gideriz. Tavuk. Seni hayata döndürebilirim. Aha yumurta. Oba, tavuk çiftliği yapabiliriz. Seni hayata döndürmem lazım. Sen burada dolan, tamam mı? Seni kafes yapacağım. Oviye yumurta kalsın. <coughs> Yumurtayla şey yaparız. Tavuk kümesi. Onları da keserek yemek olur. Şöyle. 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 Tamam. 8 tane var ya, yeter mi? Sizi de kıralım. Sen de. Acaba normal Stranded Deep'te o gemilerden balta falan çıkıyor. Bunlardan ne çıkacak çok merak ediyorum ha. Neyse. Hop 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 hop. Tamam. Ya büyük ihtimal etmeyecek ama ya.
Aa, 3 tane kaldı. Tamam, buluruz onları da. 2, 3. Bir sürü ot var ya, buluruz. Hop, tamam. Mesela burada var. O bir de bir. Çiçek düşüyor ya. Bana mı öyle geliyor? Başka. Madenci yorgunluğun diyecek mi yine acaba? Der ya. Şöyle. Bir 3 olsun. Bir tane daha yapalım. Tamam. Hadi bunu da kırak. Hadi hadi bunu da kırak. <laughs> Tamam. Çıkar diye umdum da çıkmadı. Ah, bir anda kastı bayağı. Neredeydi bizim o mekan? Heh, bura. Tamam. Sizi de şuraya ekeyim ben. Çapayı alayım. Ama 2 tane toplasam yetiyormuş gerçi. Önemli değil, bir şey olmaz. Seni de alarsam kum. Tamam. Çok güzel. Aha. Tavuk. Yine yumurtlamış. Adamsın. Helal. Şimdi beyler 2 tane yumurtamız oldu. Şimdi tarımımızı yaptık. Çok küçük aslında ama. Çok küçük ya. Ama olsun ya. Bir şu gemilere falan gidelim biz. Şimdi. Zaten gemilerden gelene kadar bu büyük ihtimal büyür. Ama akşam galiba bir yatalım. Heh, tamam. Uyuma efekti. Tamam. Şimdi sabah oldu. Odun odun odun. Tamam. Şimdi birazcık şey yapalım. Bot. Birazcık bot yapalım. Bir tane yeter. Kılıç da yapalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Ay. Ocağı açtım. Tamam. Şöyle. Yaptık mı saldırı zamanı. Da ben saldırı yapacağımı düşünmüyorum ya. Ne bileyim. <coughs> Ay. Tamam gidelim. Kapı kapandı. Tavuk. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Bak bir de o tohumların üstüne dolandığını görmeyeyim. Tamam mı? Koçum benim. Bir öpücük. Oh yeah. Tamam. Ben geliyorum. Tıt tıt tıt. Oha, geminin içine su. Tı tı tı.
Gizemli gemi. Dur, stop stop stop. Oh, gitme. Neredesin? Bot. Abi. Niye gidiyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Allah belanı versin. Gideceğim yolu tekrar göndereceğim. Ah. Ne yapıyorum lan ben? Kır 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 kır. Tamam, bu kadar basit. Şimdi gidelim. Oya güzel kız. Tamam. Şimdi chest. Aha, chest. Chest gördüm. Boş çıkarsa var ya. Bura ne lan? Abi bu ne şimdi ya? Boş. Buralarda falan. Ah, boğuluyorum. Ölüyorum. Oha, bura bizim ada mıydı? Ha, ora bizim ada. Bura başka ada. Tam gelmişken oraya uğrayak. Aha, chest. Ya. Söveceğim. Niye koymuyorsunuz bir şeyler? Aha. Şurada da chest. Yok oyun. Tamam ya, burada daha chest yok galiba. Tamam. Ama bayağı acıktık ya. Çıkamadım. Şimdi bizim ev arka taraftan, sana gidelim. Şöyle stop stop. Stop. Stop, dur dur. Oh, kır kır kır. Neresi? Göremiyorum da kasıyor. Abi ya. Full kastı. Bundan sonra bot yok. Lan sana. Acıktık. Oha. Orada gemi mi var? Karaya vurmuş gemi galiba. Neyse gidelim bakalım. Acıktım. Yemek almadık ya. İkinci bölümden zorluklar. Oba. Ne var lan orada? O ne? O yatak. O ye. O esas. Tavuk. Sen de mi yine buradasın? Senin kankilerin benim adada, biliyor musun? O ya. Tamam. Buradan the best parkur yapacağım. Pro. Niye zıplamıyor? Hı.
Şöyle. Oh yeah, kitap. Nakit çok sanki bir Survivor boyunca bize yardımcı olacak bu kitap. Nether var, ne yapacağız ama? Ya adam akıllı şeyler koyun ya. Oh altın. Zenginlik, para. Tamam. Kaldı burada. Niye çıkamıyorum? Hı, tamam. Şuradaki coconut. Coconut değil de. Coconut mu ne lan bu? Hı. Stranded Deep'te coconut. Tamam. Nerede, nasıl çıkacağız buraya? Sarmaşık yok ki. Bizim adadakini çıkak ya. Kanka seni kesmek zorundayım. Çok acıktım. Oh yeah. Şöyle bir taktik var. Bunları yersek zehirleniyoruz ama hem yiyerek hem zıplayarak hem dönerek. O neydi lan? Yerken zıplayıp dönersek zehirlenmiyoruz galiba. Öyle biliyordum. Şöyle zıpla dön zıpla dön. Oba. Yedik, zehirlenmedik. Tamam. Adama çiçek almak istiyorum burada. Burada hiç taş yok mu? Taş. Taş kazanılmaz. Katman kayası. Şu gemiye gitmiş miydik? Da biz kaybolacağız he. Oh! Biz kaybolacağız. Cidden kaybolacağız. Sıkıntı. Biz o gemiyi bu taraftan mı gördük? Aynen abi. Bu adadan mı geldik? Tamam, şu taraf. Şu taraf. Bu gemiden geldik aynen. Şuradan dümdüz gidersen. Gitsene. Aha karşıki bizim. Bizim. Oh yeah. Şimdi ben senin üstünden atlayayım kanka, sen git dümdüz. Tamam hadi görüşürüz. Çarparsan. Zamana karşı yarış. Oba çarpmadı. Tamam. Şimdi gidip şunu şeyleri toplayacağım. Bizim buğdaylar büyümüş mü acaba? Bakalım. Yok, küçük halen. Böyle gözüküyor buradan. Bak tavuk. Sana ne dedim? O helal adamsın. Tamam. Sen bunların başına nöbet tut, tamam. Bir öpücük daha ver. Bir öpücük, bir öpücük. Eyvallah koçum. Şimdilik. Birazcık çit yapalım da şu tavuklara bir kümes. 3 tane yumurtamız var. Yemek yok mu? Yemek. Sıçtık. Sıçtık. Sıçtık yine sıçtık. Yemek yok. Çok geç büyüyor onlar da ya. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Ben şimdi ne yapacaktım? Tamam. Dur ya. Bunlar çubuktan yapılıyor. Çit. Onun için bu odunların hepsiyle bir tane çubuk yaparım.
Böyleydi herhalde. Nasıl lan? Çit yapılmıyor mu abi? Çit yapılmıyor mu? He, öyle miydi? Nasıldı lan? Bu merdiven. Bu da çit olması lazım. Lan söyleyeceğim ama. Çit nasıl yapılıyordu? Huh! Odunla mı yapılıyordu lan? Odun da yok ki. Neyse ben bir videoyu durdurayım. Çok fail oldu. İnternetten bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ben internetten açtım, yaptım. Nasıl bir fail'dir o ya? Nasıl yapamadım ya? Neyse işte yaptım 32 tane. Şimdi şuraya bir tane küçük kare yapak. Nereye yapalım? O tavuk kümesini. Ha, şurası güzel bence. Sizi kıralım da. Tamam abi. Tamam. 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 Şuraya bir tane küçük. Çitler yeteceği kadar yapalım. Çok da büyük yapmayalım, aman aman. Tamam. Şuradan da birleştirirsek tamam. Şimdi tavuklar yumurtaları. Şimdi gelin. İnşallah olur ya. Hadi bir de bir. Şunu kırayım. Bir de sıfır. Şöyle bir zıplayarak. Nereye gitti o? Abi yumurtalar gitti. Tavuklar. Neyse bizim sıçmıştır. Yine yumurta diye umuyorum. Ya üf, niye acıktım bu kadar ben? O ya madenci yorgunu hiç demedim. Nedense. Sen sıçtın mı kanka? Kanka. Bak ya. Ya gel. Seni kurtarayım. Tıt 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 tıt. Ay göremiyorum. Git git git. Kanka bak seni burada canını kurtarıyorum. Hayır. Hı, tamam. Bak bir daha böyle yaramazlıklar yapma, tamam mı? Bak takmıyor beni. Atarım seni yine suya. Tamam mı lan? Tamam mı? Dur lan. Aklıma bir şey geldi. Bu tavuklar neye? Tohuma geliyordu değil mi? Bir tane tohum verin lan bana. Tohum verin. Tohum. Tohum. Ya. Chest'te var mıydı ki?
Şöyle. Yok. Gidelim biraz çimen kıralım. Kıralım nedir ya? Oo, burada bayağı varmış. Tamam. Şöyle alalım. Tamam. Tamam. Şimdi tavuk. Sen geliyor musun benimle? Dur ilk önce şurayı kıralım. Tamam. Versen onu bana. Bizim tavuk neredeydi? Bak ya. Gel abisi bak elimde ne var. Bak görüyor musun? Oh sıçmışsın herhalde. Bak bak gel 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 bak. Sen bunu çok seviyorsun. Ben seni biliyorum. Dur şimdi konsantre olma elimdekine. Seni iteyim de karaya. Neredesin? Tamam yürü. Yürü aslanım. Hadi oğlum. Oğlum nereye gidiyorsun sen? Ya ne var orada lan? Ne var lan? Ne var lan? Ne var oğlum orada? Çık şu karaya. Çık. Bak gel şimdi gel gel gel. Sen bunu görüyor musun? İstiyor musun bunu? Geleceksin o zaman. Gel. Gel. Ben mi getireyim zorla? Hadi oğlum. Yapabilirsin. Hadi. Hadi. İşte bu. Koçum benim. Gel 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 gel. Gel bile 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 bile. Şip, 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 şip. Gel bile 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 bile. Oba. Koçum benim. Tarzan Rıfkı. Oya. Gel bile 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 bile. Gel gel. Zıplarsın buradan. Hadi oğlum göreyim seni. Hadi oğlum. Oye. Hadi gel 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 gel. Nerede bizim çit? Oh konsantreni bozma bana bak. Bana bak. Bizim çite bakıyor mu? Orada. Tamam. Biraz çapraz gidersek. Gel bile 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 bile. Gel bile bile bile. Gel bile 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 bile. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gir buradan içeri. Gir buradan içeri aslanım. Hadi oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Al ye. Dını dın. Dını dını. Artık sen sıçacaksın tamam mı? Tuzağıma düştün oç. Tamam ben niye onu içeri attım? Daha tavuk var mı orada? Neyse. Oh yumurta. Bak sana kanka geliyor. O küt. Gelmedi. Dınını. Dını. Acıklı müzik de veremiyorum ya. Sesime sokayım. Şimdik. Çit kapısı yapacaktım değil mi? Onu biliyorum. Olmazsa zaten bu sistem dripte olmuyor demek. Şimdi kıralım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Uy, bir tane daha varmış. Tamam sen orada çırpın. Seni de alacağım içeri. Tamam yeter bana 3 tane.
Daha
Evet, şunu alalım. Çit kapısı da yapalım arkadaşlar. Şöyle. Çit kapısını da yaptık mı? Dur, ilk önce çubuk yapmamız lazım. Şöyle çubuk. Buralarda bundan. Ha, çit böyle miymiş? Çit böyleyse abi. Çit kapısı da böyle mi? Neyse bak, bu da olur. Bu da güzel. Oğlum bu 1.8'de mi böyle acaba? Şöyle. Buralara koyarsak koyuluyor mu? Bir şey ya. Tam neyse. Ben onu çözerim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.